Avru alınsaydı iyiydi ya.
Merhaba arkadaşlar. Köpeği almaya geldik. Yavruları alacağım, götüreceğim. Azaplı Aslan'ın kulübelerinden bir tanesini onlara ayıracağım. Şimdi Barış'la geldik. Şöyle bir küçük çocuk da bulamadık yanımızda. Aslında küçük çocuk gelse de bir şey değişmeyecekti. Barış şöyle gösterebilir misin? Görünüyor mu bilmiyorum da arkadaşlar.
Geliyor.
Geliyor mu? Bakın ta nereden geliyor arkadaşlar.
Gel.
Gel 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 gel. Gel kızım gel. Tamam gel, korkma gel. Verdiğim etleri yemişsin zaten. Karnın doydu, belki de o yüzden çıkmazsın dışarıya. Barış çok ileri gitmiş ya.
Çok ileride.
Yani oraya girilmez ki. Bir de bunun bu tarafında da giriş yok arkadaşlar. Tek burası var.
Köpekler geliyor.
Geliyor mu? Yavrular geliyor mu?
Geliyor.
Tamam gelsinler. Gel. Küçük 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 küçük.
Işık tutalım belki ışığı gelir.
Belki de. Gel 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 gel. Buradan nasıl çıkaracağız biz bunları? Küçük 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 küçük. Geliyorlar sanki. Barış 4 tane varmış orada.
4 tane var.
4 tane mi görünüyor?
Evet.
En son dip mi görünüyor yani?
Evet.
Sağa sola bir giriş miş var mı?
Giriş yok.
Siz oraya nasıl gittiniz ya?
Ben giremem oraya ya.
Oraya hiç kimse giremez. Yani oraya bir çocuk girse de geri geri de çıkamaz.
Boğulur kalır ya.
Allah korusun ondan sonra. Yavaş. Gel. Küçük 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 küçük. Orayı aç. Orayı açmakla alakası yok ya. Yani girse şuradan da girer aslında ama.
Sana deneyeceğim.
Sen mi gireceksin oraya? Giremezsin.
Deneyeceğim.
Barış oraya girme bence.
Niye?
Yani girersin ama bayağı bir zorlanırsın çıkarken.
Çıkamam ha. Küçük çocuk olsa işte.
Geliyorlar mı? Gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel oğlum hadi gel. Küçük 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 küçük. Çok uzaktalar.
Senin
Şimdi size diğer tarafı göstereyim arkadaşlar. Bakın yuva böyle geliyor. Bu tarafta hiçbir şey yok.
Burayı açamaz mı?
Heh?
Açamaz mı?
Burayı açacaksın da nasıl denk getireceksin ki? Beton varsa.
Girsek
Kızım, seni buradan götürmemiz lazım. Ama senin bize yardım etmen lazım. Sen de bizi hiç anlamıyorsun tabii. Barış, girebilir misin? Ben giremem biliyorsun. Ben biraz da kalıplıyım sana göre.
ben girsem çıkamam. Çok güzel olur.
Bugün buradaydılar ha. Ama iki tanesi gelmişti şu uca kadar. Diğerleri yine arkadaydı.
Alsaydım belki diğerleri de gelirdi.
Şimdi hava soğuk ya, bence o yüzden biraz da gidiyorlar oraya. Hava biraz ısınınca kapının önünde, yani buralara doğru biraz çıkarlar.
Çıkarlar ya. Gözleri açık mı?
Gözleri açılmış. Fazla olmuş galiba doğum yapalı.
Gel.
Var mı bir şey hareket?
Geliyor geri dönüyor.
Geliyor, geri dönüyor ya. Bakayım. Oradalar bak arkadaşlar. Daha dipteler. Evet, geliyorlar sanki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 3 tanesi boz, bir tanesi siyah.
Köpekler nasıl 4 tane geliyor ya?
4 tane doğurmuş demek. Başka görünmüyor. Çünkü birçok kişi bana öyle söyledi. 4 tane dedi görünüyor. Gel. Gel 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 gel. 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 Biraz gelmişler sanki. Ha?
Biraz geldiler.
Biraz gelmişler. Gel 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 gel. Ha, geliyorlar. Gel gel gel. Hadi oğlum gel. Dur bakalım, sessiz duralım. O kendi kendine. Gel.
Annesini getirsek buraya gelmezler mi?
Olabilir.
Süt için.
Ha?
Süt için gelebilirler. Annesini getirelim, burada tutalım.
Annesini mi? Tamam.
Onlar belki gelir çağırdım mı?
Ya annesi içeri kaçarsa?
Annesini tutacağız. Bağlayalım, ip falan yok mu?
İp getirmedim. Gel kızım. Al. Gel kızım. Hadi gel. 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 Gel bakayım buraya. Ürkütmeyelim gene. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel gel gel. Tamam geliyor, kendi geliyor.
Çağır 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 çağır.
Gel gel. Küçük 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 küçük.
Çağır biraz.
Gel kızım gel. Burada olmaz böyle arkadaşlar.
Olsaydı
Hava da bozuyor, yağmur.
annesini buraya tutardık. Belki gelirdi. Bağlardık buraya. Annesini görünce gelirler. Biraz gelmişler ya.
İyice gittiler arkaya. Yalnız çok güzeller. Dikkatli baktın mı?
Güzeller ya.
Süperler.
Bak bu boz çok güzel.
Evet.
Yüzü siyah. Çok hoş bir.
Kafa falan da büyük, kalın ağızlı. Bilek milek de bayağı güzel köpekler. Yani o karabaşın yavruları arkadaşlar. Girecek misin sen Barış?
Deneyeceğim ya. Deneyeyim. Ya alınması lazım buraya. Alınmazsa giremem.
Giremezsin bence, zorlama.
Bura alınsa direkt girilebilir.
Evet.
Kürek lazım.
Doğru söylüyorum. Buradan direkt düz girilir.
Düz gireceksin. Bir de eğilmiyor ya.
Şimdi anne de akıllı. Bu ağzı hava almıyor ya burayı, o yüzden biraz da seçmiş.
Bir annesini yakalamaya çalışayım.
Gelmiyor ki. Barış dikkat et.
Kaçıyor ya.
Şimdi annesini getirelim diyoruz ki. Barış, biz bir uzaklaşalım mı buradan? Belki kendisi yuvaya gelir. Tamam. Şöyle biraz gidelim, yuvaya gelsin.
Giderse daha da çıkmaz.
Ya en azından belki bu kapının önüne gelirse bu ilk başları girişe yavrular da yaklaşır ona.
Ya buraya tutarız burada köpeği bağlasak. Diğerleri de gelir belki süt için.
Yani şu an ondan başka yapacak hiçbir şey görünmüyor. Yani oraya çocuk da sokamayız. Çocuk girse de orada korkar yani orada. Olmaz yani.
Var ya, dar ya, dönemez şöyle. Geri geri de gelemez.
Diğer tarafını açalım diyeceğiz. Bu sefer de altta yavru olur. Taş düşer, beton düşer üstüne.
Orası var.
Biz bir uzaklaşalım bakalım. Biraz bekledik, annesi gitmiyor. Son kez bakalım. Yavrular yaklaşmış mı? Artık olmuyorsa da çıkıp gidelim arkadaşlar. Havada bu arada bayağı bir soğuk esiyor. Biz de hasta olmayalım. Haziran ayındayız. Hala yağmurlar yağıyor.
Yattılar.
Yattılar değil mi? Gittiler.
Dur gelmez buraya.
Biz buraya et falan bırakalım. Yarın öbür gün ya da yarın yapalım o işi.
Annesi burada yedi mi onlar da belki gelir.
Eti bırakalım şuraya, orada dursun. Bundan sonra da biraz bekleriz.
Tasma falan olsa annesini buraya bağlasak.
Gelirler evet.
Bak zincirini buraya koyacağız. Annesi içinde yine yatsın.
He.
Ağzında.
Vallahi bilmiyorum ki, senin dediğin aslında en iyisi ama.
Tasmaya bağlayacaksın. Zincire burada bağlanacak. Gelecekler. Üste gelecekler annesine. Tutar alır zaten.
Tamam. Gidelim mi? Soğuk hava. Tamam. Arkadaşlar gördünüz, yavrular bayağı bir ileride. Annesi de gelmiyor. Yakalamaya çalıştık hani Barış'ın dediği gibi yapalım diye, o da onu da yapamadık. Yarın tekrar geleceğiz. Yarın bir şeyler düşüneceğiz hem bu arada. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.